Herkese merhaba. İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Counter Strike topluluk haritalarını tanıtmaya devam edeceğiz. Haritamız Achievement Botfarm isimli harita. E, Counter Strike'da bulunan silah başarımlarını kolay ve hızlı şekilde e, kazanmamızı sağlayan bir harita. Gördüğünüz gibi yerde teröristler var. Bunlar bize saldırmayacaklar. Birazdan şuradaki seçeneği işaretledikten sonra kendilerine saldıracaklar. Biz buradan ne kadar hasar almalı, hasar alacaklarını seçeceğiz. Biz vurmadığımız zaman ne kadar hasar alacaklarını seçeceğiz. Buradan da eğer e, terör silahlarına ilişkin başarım kazanmak istiyorsanız onları tıklayarak silahı düşürüp o silahları kullanabilirsiniz. Yerdekiler terör olduğu için terör seçerseniz aşağıda doğuyorsunuz ve başarımları kazanamıyorsunuz. Şimdi elli seçeneği aktif olsun. Şuradan ben kapatmıştım. Birbirlerini öldürmeye, kendileri ölmeye başlasınlar. Biz de bakalım M P dokuzda yüz kili ne sıklıkta alabileceğiz. Bunu hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir şekilde öldürüyoruz. Canımız gitmiyor, mermimiz gitmiyor. Yaklaşık bir iki saniye sonra ölenler yeniden spawn oluyorlar. Bu sırada tabii vuramadıklarımızda elli elli gittikleri için canları kendileri de ölmüş ol-, ö-, ölebiliyorlar. Hızlı bir şekilde ateşlemeye devam ediyoruz. Tahminimce bir dakikayı bulu-, bulan bir sürede bir silaha ait başarımı kazanmanız olası. Daha az seri atan silahlar için atıyorum on bir can seçeneğini seçebilirsiniz. Daha hızlı vur-, vurduğunuz silahlarda ise işte elliyi seçebilirsiniz. Bir de yüz on bir var ama yüz on bir olunca çok hızlı bir şekilde kendileri öldüğü için, e, daha az kill alıyorsunuz. Mermimiz bitmeden hızlı bir şekilde hiç kasmadan başarımımızı kolay bir şekilde sağladık. Gördüğünüz gibi tahmini olarak bir dakika kadar sürdü. Şuradan şunu yapalım da birbirlerini bıçaklamasınlar, gürültü yapmasınlar. E, haritayı indirebileceğiniz adres, yani Steam atölye adresi video açıklamasına bulunacak. O adrese tıklayıp Steam'e giriş yaptıktan sonra abone ol seçeneğine tıklıyorsunuz. Onu indiriyor oyun. E, indirdikten sonra da oyun içerisinden, e, botlarla oyna seçeneğiyle harita seçiminde atölye, e, haritalarından bu haritayı seçiyorsunuz. Achievement Botfarm haritasını ve buradan istediğiniz silahı, istediğiniz ayarı seçerek, e, kolay bir şekilde silah başarımlarını kazanıyorsunuz. E, yine birkaç tane başarım var. Mesela yukarılardan gelen ölüm gibi zıplayarak öldürürseniz o başarımları da rahat bir şekilde kazanacaksınız. Tamamen sizin, e, inisiyatifinize ve keyfinize kalmış bir durum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Topluluk haritaları tanıtmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.